Arkadaşlar, Elif Eda kanalına hoş geldiniz. Ben Elif. Şimdi size bu parayı elimin içinde nasıl geçeceğim onu göstereceğim. 1, 2 ve son olarak 3. Para düştü. Bir daha yapayım. 1, 2, 3. Son bir kez yapıyorum ve sonra nasıl yapıldığını açıklıyorum. 1, 2, 3. Acıyor yani. Şimdi nasıl yapıldığına gelirse bunun için iki paraya ihtiyacımız var. Bir parayı şuraya sıkıştırıyoruz. Diğer parayı da sokacakmış gibi yapıyoruz. Arkamdan göstereyim nasıl yapıyorum. Şöyle. 1, 2, 3 dedik de şu parmaklarımı para gözükmesin diye aşağı indiriyorum. Şöyle. 1, 2, 3 dedikten sonra parmaklarımı aşağı indiriyorum. Para girmiş gibi gözüksün. Ve şu parayı salıyorum. Şöyle. 1, 2, 1, 2, 3 dedikten sonra parmaklarımı indirip parayı salıyorum. Önden bakılırsa şöyle görünüyor. 1, 2, 3. Ama aslında para burada. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen.